Bir başka şeyi daha sormak istiyorum size. Çünkü demin konuştuklarımızla ilgili ve bağlantılı bir mesele. Ne zaman böyle şeyler çıksa toplumun vicdanını yine kaşıyacak, örseleyecek birileri çıkıyor. En hassas noktaya, bu ülkenin kurucu liderine, bu ülkenin başkomutanına, Mustafa Kemal Atatürk'e bir şey söylüyor.
Tabii.
Ve her defasında e, el yükselterek buna devam ediyorlar. Bu sefer de Ayasofya'da e, hem de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tam karşısında çocukluk arkadaşı. Geçmişten beri tanışıyorlar. Atatürk'e lanet okuyor. Bu nasıl bir cürettir? Kamuoyunda çok büyük bir yankı buldu. Çok büyük bir öfke vardı. Kabul edilebilir bir şey değil. Rıfat Börekçiler'in koltuğunda şimdi kimler oturuyor? Bir de bir başka şey daha ortaya çıktı. Yüksek Öğrenim Kurumu'nda başında olan Yekta Saraç'ın da aynı zamanda kayınpederi olduğunu öğrendik. Ne enteresan e, işler, ne enteresan meseleler.
Ya bu çok çok şaşırtıcı değil çünkü mesela bir tane akademisyen e, çıktı dedi ki Cüneyt Akman'la Yılmaz Özdil'in dedi cenazelerini dedi şeye sokmayın.
Hı hı.
E, camiye. E, bu yaptığı açıklamayla ilgili takipçisi kararı verildi. E, ben kendisi hakkında yazı yazdım, sen adama hakaret ettin diye benim hakkımda dava açtı. Türkiye'nin akademisyenlerini işte bu hale getirdiler. Ama bu konuşan imam ilgili e, özellikle genç arkadaşlarım için e, bir üç dakikamız varsa bir minik özet yapmak isterim.
Evet. Hı hı.
Çünkü e, bu adam yalnız değil ve aslında bu adam e, bir e, manevi mirasçı. Bu aslında İngiliz istihbaratının
Hı hı.
e, Kuvayi Milliye düşmanlığının bir devamı ve aynı zamanda milli mücadelenin Türkiye'de devam ettiğinin de bir kanıtı. Sevgili Tuğba, e, bir kısacık özetlemek isterim. Bir Mustafa Sabri diye bir vatan haini var bu ülkede.
Buyurun. Hı hı.
Bu adam sarayın Şeyhülislam'ıydı Mustafa Sabri. Sarıklı İngiliz kuklasıydı. Sevr'in imzalanması için özel çaba harcamıştı. İngiliz Muhipleri Cemiyeti'nin kurucusuydu var. Kurucularından. İngiliz Muhipleri Cemiyeti'ni kuran adam İngiliz rahipti. Bunlar onun emrindeydi. Yani din adamı diye geçinen Şeyhülislamlar aslında İngiliz casusu rahibin emir kullarıydı. Bu adam Anadolu direnişini kurmak, kırmak için İngilizler tarafından icat edilen İslam Teali Cemiyeti'nin de kurucularından. Kuvayi Milliye'den nefret ediyordu. Mustafa Kemal ve Ankara hükümeti kahpedir.
Şeyhülislam mı? Kudurmuş haydutlar, caniler diyordu. Ey Allah'tan korkmayan, peygamberden korkmayan, haya etmeyen mahluklar diyor Mustafa Kemal için. Bunların dinsizlik derecesi tasavvur edilemez diyordu ve burasına lütfen herkes dikkat etsin.
Hı hı.
Cenab-ı Hakk'ın laneti bunların üzerine olsun. Yani Mustafa Sabri denilen vatan haini Mustafa Kemal Atatürk ve Kuvayi Milliye'ye lanet okuyan bir insan. Milli mücadelenin moralini bozmak için elinden gelen her şeyi yapıyordu. Kemalist Türk aklı ancak kabul edebilir ee, güçlü devletlerin Türkiye'den gideceğini de diyor. Yani e, işgalcileri Kuvayi Milliye'ye tercih etmemiz gerektiğini söylüyor. Yunan ordusu halifenin ordusudur diyor. Sarayın Şeyhülislam'ı Yunan ordusu halifenin ordusudur. Asıl kafası koparılacak mahlukat Ankara'dadır. Mustafa Kemal'le savaşmak ve bunların katli vaciptir diyor. Mustafa Kemal Atatürk ve Kuvayi Milliye hakkında çıkarılan idam fetvasının kaleme alan kişi bu adam. Mustafa Kemal Atatürk'e lanet okuyan adam. Kurtuluş Savaşımız zaferle sonuçlanınca bu vatan haini İngiliz gemisiyle kaçtı, Yunanistan'a sığındı. Atina'da gazete çıkardı. Ve o gazeteye Allah'ın huzurunda Türklükten istifa ediyorum diye yazı yazdı. Tövbe yarabbi tövbe Türklüğüme beni Türk milletinden addetme diye yazı yazdı, makale yazdı Şeyhülislam. Elimden gelse bütün Türkleri Arap yaparım. Bunların vaktiyle Araplaşmadığına eseflenirim diye yazdı Yunanistan'da. Hilafetin yeniden kurulması için Papa'ya mektup gönderdi ya. Yani İslamiyet adına Vatikan'dan yardım istedi. Ve Yunanistan bunu kovdu. Gitti Mısır'a yerleşti. Orada İhvan'la falan iş tutarken öldü gitti. Dürrizade Abdullah vardı. Bundan sonraki Şeyhülislam. Yine sarayın Şeyhülislam'ı. Bu Mustafa Sabri'nin yazdığı idam fetvasını yayınladı bu. Ve sadece üç ay yirmi beş gün gibi çok kısa bir süre Şeyhülislamlık yaptı. Bu kadar kısa sürede hem idam fetvası çıkararak hem Sevr Antlaşması'nı onaylayarak vatana ihanetli adam sürat rekoru. Kuvayi Milliye'den nefret ediyordu. Bu da aynen diyordu ki Cenab-ı Hakk'ın laneti bunların üzerine olsun. Şeyhülislam bunlar. Kuvayi Milliye lanet. Şimdi bunlar Mustafa Kemal'e ve Kuvayi Milliye'ye lanet okurken Vatan topraklarımızda neler oluyordu? Şunlar oluyordu. Birincisi İstanbul işgal altında. Ayasofya diyorlar ya, Ayasofya senin değildi.
Hı hı.
İkinci Mehmet fethetmiş, altıncı Mehmet kaybetmişti. Realite bu. İstanbul işgal altında, Çanakkale Boğazı işgal altında, Trakya işgal altında, İzmir'den başlayarak bütün Ege işgal altında. Antep, Maraş, Urfa, Adana işgal altında. Antep öylesine ağır kuşatılmıştı ki kadınlarımız zerdali çekirdeklerini kırıp eziyordu, kepek hamuruna karıştırarak ekmek yapıyordu. Açlıktan kedileri, kedileri Antep'te. Kars, Iğdır, Ardahan işgal altında. Antalya, Mersin, Hatay işgal altındaydı. Bunlar Mustafa Kemal'e lanet okurken Bursa, İzmit, Zonguldak, Eskişehir, Burdur işgal altındaydı. Topraklarımızın bir tarafında Pontus Devleti kurmaya çalışıyorlardı. Bir tarafında Ermenistan kurmaya çalışıyorlardı. Bir tarafında Kürdistan kurmaya çalışıyorlardı. İngiltere'den para alan padişahın tetikçileri Çapanoğlu, Koçgiri, Anzavur memleketin dört bir tarafında ayaklanma çıkarmıştı. İstanbul sokaklarında İngiliz, Fransız, İtalyan, Amerikalı, Yunan, Cezayirli, Faslı, Hintli hatta Japon askerleri devreye geçiyor. Bu çok az bilinen bir şeydir. İstanbul işgal altındayken Japon askerleri bile buradaydı. Japon. on yaşındaki kız çocuklarımızın ırzına geçiyor. iki yaşındaki bebelerimizi süngülerin ucuna takıp sokak sokak gezdiriyorlar. Merak eden Türk Tarih Kurumu'na gitsin. Hem kitaplarda yazıyor hem fotoğrafları var, belgeleri var. Resmi belge. Bebeklerimizi emzirmesinler diye yeni doğum yapan annelerimizin göğüs uçlarını kesiyorlar. Mustafa Kemal'e lanet okurlarken. Yaşadıkları yüzünden aklını yitiren kadınlarımız vardı. İntihar eden kızlarımız vardı. Bakın adres vereyim ben size. Bursa Osman Gazi'de çocuklar, kadınlar dahil doksan yedi kişiyi camiye doldurup ateşe verdi. Pencerelerdeki demir parmaklara çocukların elleri yapışmıştı. Fotoğrafı var. İzmir Bergama'da size bir adres daha vereyim.
Hı hı.
iki yüzden fazla insanımızı devasa çukura doldurup makinalı tüfeklerle taradılar. Cenazelerini benzin döküp yaktılar. Söke'de insanları kuyuya üst üste atarak öldürüyorlar. On binlerce belge fotoğraflı örnek var. Çanakkale şehitliklerine dışkılıyorlar. Kur'an-ı Kerim'in sayfalarını koparıp lağım çukurlarına atıyorlar. İnsanlarımız o sayfaları ağlaya ağlaya yıkıyor, gözyaşlarıyla toprağa veriyor.
Bunlar olurken bu ülkenin Şeyhülislamları Mustafa Kemal Atatürk ve Kuvayi Milliye'ye lanet okuyor. Bugün Mustafa Kemal Atatürk'e lanet okuyan din adamı sıfatlı tipler bu Mustafa Sabrilerin manevi mirasçısıdır. Bakın bu son rezaletle ilgili sanırım Genç İmamlar Derneği mi ne bir açıklama yapmış. Bunu kınamışlar. O genç imam arkadaşlarımızla, gençlerimizle gerçekten gurur duyuyoruz. Türkiye'nin namuslu, yurtsever, gerçekten İslamiyet'e, dine inanmış, Kur'an'a saygılı, bu ülkenin kurucularına, mübarek insanlarına saygılı din adamları var. Ben inanıyorum. Bu tür Mustafa Kemal'e lanet okuyan tiplere karşı Börekçizade Rıfat'ın yaptığı gibi Anadolu fetvasına ihtiyaç var. Bu ülkenin namuslu, yurtsever din adamları mutlaka sesini yükseltmeli. Türkiye sadece bu tür Atatürk'e lanet okuyan tipler gibi, Mustafa Sabriler gibi, İskilipli Atıflar gibi tiplerden ibaret değil. Bu memleketin Börekçizade Rıfat gibi namuslu evlatların torunları da var. Biz buna inanıyoruz. Herkes şunu çok iyi bilsin. Ya Kuvayi Milliye'den tarafsınız ya da Mustafa Sabriler'den. Bunun ortası yok. Bunların alayı Mustafa Sabri mirasçısıdır. Bugün Devlet Bahçeli'nin yaptığı açıklamaya da bu anlamda herkesin daha dikkatli bakmasında fayda var.
Evet, e, ayrıca, ayrıca bu konu tartışmaya açık bir konu da değil zaten.
Tabii şunu da söylemek lazım.
Yani e, dediğiniz gibi ya o taraftasınız ya bu tarafta.
Bakın bu adamla ilgili, bu adamla ilgili işlem yapılması lazım.
İkisinin arası yok. Evet. Şimdi programımıza özel...
Bakın Tuğba'cığım bir saniye.
Hı hı.
Bakın Fikri Sağlar
Hı hı.
bir şey söyledi. Türkiye'deki bütün A K P teşkilatı, Cumhuriyet Halk Partisi bu adam hakkında hiçbir şey yapmayacak mı ya? Mustafa Kemal Atatürk bu ülkede yaşayan seksen beş milyonun ortak değeridir. Hepimizin atasıdır. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurucu genel başkanı. Bu adamın söyledikleri bunun yanında mı kalacak ya? Atatürk'ün de içinde bulunduğu, İsmet İnönü'nün, Bülent Ecevit'in içinde bulunduğu belgeselde Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihine dinozor diyenler bu adamın dediklerine sessiz mi kalacak? Nagihan Alçı'nın C H P'si bu adam hakkında işlem yapmayacak mı? Cumhuriyet Halk Partisi'nin geçmişi dinozor mudur kardeşim?
İsmet İnönü'ye dinozor diyorlar. İsmet İnönü'nün demokratik olgunluğu iki bin yirmi bir Türkiye'sinde kaç tane siyasetçi de var? Türkiye'nin tek adamı iken, Türkiye'nin adeta tapusu elindeyken, Türkiye'yi çok partili rejime geçiren, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne halkın egemenliğine inanmış bir insana siz kendi partisinde nasıl dinozor dersiniz ya? İsmet İnönü'ye, Bülent Ecevit'e dinozor diyenler Atatürk'e hakaret edilmesini nasıl karşılayacak? Nasıl karşı duracak? Nasıl defans yapacak? Bizim varlığıyla onur duyduğumuz Nur Serter gibi hocaları linç edenler belgeselinde.
Hı hı.
Bunlar mı bu imamlara karşı çıkacak? Bakın Türkiye yanıyor. Bir aydır Sedat Peker'in videoları oldu bu. A K P'de bile Sedat Peker'in videoları hakkında konuşmayan kalmadı. Ne yapıyor Cumhuriyet Halk Partisi? Ne yapıyor kardeşim? Bir on bin dolarlık milletvekili muhabbeti, başka yok. Cumhuriyet Halk Partisi'nin de mi düzenini bozdu Sedat Peker'in açıklamaları? Çok mu iyi gidiyordu böyle A K P ile kardeş kardeş? Tekrar söylüyorum. Kendi geçmişine dinozor diyen bir parti yönetimi Atatürk'e yapılan saldırıya karşı nasıl defans gösterebilir ya?
Şimdi e, İstanbul Barosu Başkan Yardımcısı Sayın Nazan Moroğlu, değerli hukukçu, programımıza bir açıklama yolladı. E, bu imamın Atatürk'ü işaret ederek hakaret etmesine sessiz kalanlar da zımnen bu sözlere destek olarak suçludur diyor. Ve biz İstanbul Barosu olarak suç duyurusunda bulunduk e, diye not iletmiş kendisi. Bunu da buradan söylemek istiyorum, belirtmek istiyorum.
Var değerli hocam. Yani işte İstanbul Barosu, İzmir Barosu'nun da benzer e, girişimleri var.
Hı hı.
E, zaten bu yüzden baroları imha etmeye e, çalışıyorlar. Yani iyi ki varlar. Çok teşekkür ederim yurttaş olarak kendilerine.
Evet, iyi ki varlar. Ee, son dönemde barolara da yapılanları ve yaşatılanları hepimiz e, gördük. İşte hukukun e, kırıntıları e, kaldı. On, onların yeniden hukuk e, devletinin, e, demokrasiyle özdeş bir Türkiye'nin inşası için herkes hep bir yandan uğraşıyor. Ama e, fakat demeden bu ülkenin kurucu liderine edilecek en ufak bir laf, söz, e, bir konuşmaya dahi artık hiç kimsenin tahammülü kalmamıştır. E, bu korkunç bir şey. Bunun hiçbir açıklaması yok. Bu vatan hainliğidir, hainliktir. Başka hiçbir şey değildir. Tartışmaya da açık bir mevzu da değildir. E, bu ülkedeki e, yurttaşların, Türkiye Cumhuriyeti'ne gönülden bağlı yurttaşların sinir uçlarıyla oynamayınız efendim. Başka söyleyecek bir laf bulamıyorum.